iki saniye kaybettim. F bir yirmi dört sürücü kariyerinin yeni bir bölümünden herkese merhabalar. Bugün ikinci sezondayız. İkinci bölümdeyiz. Hatırlıyorsanız önceki bölümde Max Verstappen'i sıfır nokta sıfır yirmi üç saniyeyle geçmiştik. Yeni araba çok iyi. Hemen size birkaç tane güncellemeden de göstereyim. Kick Sauber'ı geçmeyi başarmıştık zaten önceki bölümde. Şu an yeteri kadar puanımız yok ama bu yarıştan sonra birkaç tane güncellememiz gelecek. Daniel Ricciardo bir tane şu an sıralamalarda da ikinciyiz Lando Norris'in. on sekiz puan aldık ve takımlar şampiyonasında da üçüncüyüz. Benim de sevdiğim bir pistteyiz. Hemen başlayalım. Evet, turumuza başlıyoruz. Pist güzel bir pist. Önümüzde biri var. Onun acaba rüzgarına girebilir miyiz? Umarım girebiliriz. Oyunda zaten Slipstream çok, e, uzaktan da işe yarıyor. Onu söyleyeyim. Biraz alışmamız lazım tabii. Güzel. İlk virajı güzel aldık. Buraları kaydırmazsak arkayı ve çizgiden bir otuz, tam bir otuz yapmışız. Şu an beşinciyiz. bir yirmi dokuzlara kadar inersek ilk on garanti de ilk beşe girmemiz lazım yarışı kazanmak için. Bu sefer bayağı bir insanın arkasındayız. McLaren de çıktı. Zaten hemen zaman kazandık. Hala onların arkasında kalabilirsek çok büyük zaman kazanacağız. bir yirmi dokuz yedilere kadar falan indiler sanırım. Aman. Buralarda yapay zekadan daha hızlıyız, o kesin de. Geçip gidelim, zaman kaybediyoruz. İlk sektör mor. İlk sektörün mor olması çok önemli. sıfır nokta üç saniye tam bizim ihtiyacımız olan şey. Hem arkadakilere de biraz yardımcı olmuş oluruz. Onları da rakiplerimizin önüne geçiririz. sıfır nokta altı saniye. Çok önemli şu an. Tamam. Biraz duvara tosladık ama sıkıntı yok. Çizgiden geçiyoruz ve, ve onun şu anlık birinciyiz. Garaja döneceğiz. Bakalım. O Verstappen birinciliği aldı. Garaja dönüp, e, son bir iki dakika kala çıkmamız lazım. Çünkü yani bu aynı performansı aynı şekilde gösterebilirsek birinci başlamamız büyük olasılık. Evet, yeni set lastiklerimi taktım hemen. Benzini biraz bol koydum. Ama tahminimce bir turda atacak kadar zamanımız olmayacak. Yine de daha iyi şansımız var. Son bir dakika. İlk, ilk viraj çok önemli.
Evet, sıfır nokta bir saniye kadar bir gelişme var ama daha çok ihtiyacımız var. Çok çok fazlasına ihtiyacımız var ya. Evet. Şu anlık birinci gibi görünüyoruz. Tabi Verstappen şey yapmazsa şu an ilk sektör mor. İyice bastıracağız artık. Hem yeni lastikleri de aldık. Yapma. Biraz zaman kaybettik orada ama araç spin atmadığı sürece sıkıntı yok. Verstappen bir yirmi dokuz üç yaptı. Artık bitirdi. Bayağı bir zaman kaybettik ya. Of. Evet, az önceki yerde eğer hata yapmasaydık. Ah be. Çok iyi gidiyorduk ya. Evet. Dördüncü bit başlayacağız sanırım. Şu anlık öyle görünüyor. Arkamda daha gelenler vardı. Evet.
Qualifying wraps up now.
Dördüncü başlayacağız.
We have our grid tomorrow.
Ah yani o ikinci sektördeki hatayı yapmasaydık bir kere Verstappen'in önünde olduğumuz kesindi de bir yirmi dokuz otuz dokuzlara falan inerdik.
Be sure to join us then for what will no doubt be a
Yani Lando Norris'in biraz daha önünde olabilirdik bile. Ama önemli değil. Çok iyi bir başlangıç. Evet, Daniel Ricciardo da on altıncı başlayacak. Stratejimiz evet, bir orta bir sert olacak. En mantıklısı bu. Genelde iki pit stop yapınca çok zaman kaybediyoruz. Biz zaman kaybetmeden yarışa başlayalım. beş kırmızı ışık yanıyor. Leclerc ve Russell yumuşak lastiklere geçmişler. Onlar da avantaj olacak. Sönüyor ve başlıyoruz. Şu an Leclerc'den Leclerc çok iyi başladı. Verstappen önümüze kırıyor. Russell onu geçti ve üçüncülüğe çıktı. Verstappen'den pek iyi bir başlangıç değil ama onlar iki pit stop yapacak diye ben düşünüyorum tahminimce. Yani bu onların daha yavaşlayacakları onun altın son körblerin üstünde kayıyoruz. Evet, daha birinci turdayız zaten. Önemli değil stratejiler. Şu anda onlar önden gidip yumuşak lastikler herkesi geçmeye çalışacaktır.
All right, let's focus now for the rest of the race.
Alonso da aynı şekilde bir tane yer kaybettik. Russell en öne geçti. Adam üçüncü. Ulan biraz taştık. Lastiklerimiz de biraz soğuk. Yarışın ilerledikçe biraz daha hızımızın artması gerekiyor. Verstappen'e yaklaşamıyoruz ya. Alonso geçsin çünkü yumuşak lastiklerde. Lan oğlum madem önüme geçiyorum bu kadar kırma ya. Geri dör, beşinciliği geri alıyoruz. Tam istediğimiz bir başlangıç olmadı.
Okay, D R S will be enabled this lap.
Ama önemli değil.
Use it when you're within one second of the car Ahead and in the D R S zone.
D R S'imiz geldi. Verstappen'e yaklaştık. İlk üçe girelim ya. İlk üçe girmeye çalışalım. Pole pozisyonu bizim için önemli olacak. İkinci sezonda. Yeni aracımız da fena değil bu araç. Evet, geçmeye çalışacağım onu. Burada atlayacağım yanına. Verstappen'in uf, geç frenleme yaptı ama neyse ki biraz yer açtı. Yoksa kaza yapacaktık vallahi. Böylece dördüncülüğe çıkıyoruz. Ama Russell'la aramızda bir saniyeden fazla var. D R S alamayacağımız anlamına gelir. İyice bataryamı kullanıp ona yaklaşmaya çalışayım da. Güzel. Verstappen'i bırakalım gitsin. Çok erken fren yapmazsa D R S'i ondan almaya çalışalım ya.
Try to stay with them. They might make a mistake and we can still regain position.
Onun D R S'i olmayacak. Savunuyor. Biraz daha geç frenlemeye çalışalım şöyle. Öndekilere yetişeceğiz diye kaza yapmak istemiyorum. Russell'a yetişemiyoruz ya. Çok hızlı gidiyor. Leclerc birinciliği aldığına göre biz de arkadan Russell'a yetişmeye çalışalım. Körlere uf, çok fazla agresif olamıyorum. Verstappen'in önündeyiz. Güzel yaklaştık. D R S'i alabiliriz artık. D R S çok önemli. Çok güçlü çünkü bu oyunda. D R S'i aldığımıza göre artık üçlünün önünde biraz takılalım. Arkasında takılalım yani. İlk iki sektör mor. En hızlı sektörleri alabiliyorsak iyiyiz. Bataryamı ve tekerlerimi saklayacağım. Orada Lando Norris Leclerc'i geçmeye çalışıyor. Eğer bir, yani sürekli birilerini geçmeye çalışırsanız yani bu yarış bitmez. Tekerlerimiz çok eskir. Çünkü orta lastiklerde tek pit stop yapacağız. Lando Norris hala Leclerc'in yanında. En hızlı tura attık. George Russell da katılıyor. Oğlum ne yapıyorsunuz?
The McLaren driver's just moved into first place.
Yavaş. Aha, kaza yapıyorlar lan. Kıstırma. Üçüncülüğe çıkıyoruz böylece. Leclerc birinciydi. Birden üçüncülüğe düştü adam ya. Norris'in arkasında kalalım. Ya o çünkü hatırlıyorsanız önceki sezonlarda, önceki bölümlerde yani kı-, uçup gidiyordu. Böyle yedi sekiz saniye atıyordu.
Right, we need to get past here. Use overtake, use overtake.
Bunu yapmamaya çalışalım. Bu arada Verstappen altıncılığa kadar düştü. Çok hızlıydı.
George Russell'ı geçeceğim ben. O biraz temas var. Lando Norris'in arkasında kalalım. Bahreyn'deki gibi onun bizi taşımasına izin verelim. Birkaç turluğuna hem bataryamızı da şarj ederiz. Hem de tekerlerimizi korumuş oluruz. Çünkü McLaren çok hızlı. McLaren çok güçlü bu sene. Bu sezonda onların arkasında kalmaya çalışacağız. Rakibimiz Lando Norris. Verstappen de aslında ikinci rakibimiz sayılır ama o bugün dediği performansı sağlayamıyor. Araca da birkaç tane daha güncelleme getireceğiz bu yarıştan sonra. Of, duvara giriyorduk ha. Aha, arka kayıyor. Az kesmemiz lazım. Arkada takılmaya devam. Zaten birinin arkasında olunca bataryanızı istediğiniz gibi saklayabiliyorsunuz. Ayrıca tekerlerimiz de evet iyi durumda. Daha beşinci turdayız. Kirli havada zaten çok etkili değil bu oyunda. Hemen bakın Lando Norris hemen yaklaşıyoruz. Uf. Bu küçük temasları yapmamamız lazım. Tekerlerimize zarar veriyoruz. Dikkat edeceğiz. Aa, Lando Norris'i geçmeyeceğim ben. Geçmeyeceğim. Geçmeyeceğim. Bir hata yapabilir o. Hata yapmıyor genelde yapay zeka ama Russell'ın arkamızda tutmamız lazım. Çünkü yumuşak lastikleri yani bitmek üzere. Ve yumuşak lastikleri ezildiğinde tabii ki tek girmek zorunda kalacak ve arkamızda kaldığı sürece zaman kaybediyor. Normalde önümüze geçip çok büyük zaman kazanması lazımdı. Norris de aynı şekilde. Biz aynı bu performansla, bu stratejiyle Lando Norris'in arkasında kalalım. Tekerlerimizi koruyalım. Sonra girdiğimizde daha iyi bir şekilde, daha uzun bir süre kalabiliriz pistte. Russell iyi takılıyor ama arkamızda. Verstappen beşinciliğe geri yükselmiş. Leclerc birinciydi. Biz şu üç yumuşak lastiklerin arasında kalmamız aslında çok önemli. Bunlar yoksa uçup gitmeleri lazımdı önden ama istedikleri performansı sağlayamadılar. İlk yarış başlangıcından itibaren. Bu aracın da performansı bayağı iyi çıktı bu arada. Yani düşündüğümden daha iyi bir araç çıktı. Kick Sauber bayağı bir kötüymüş. D R S alanında Lando Norris'i bence geçelim. Yeteri kadar bataryamız da var zaten. Önüme kırma. Bataryasını harcıyor. Lando Norris'in arkasında kalmaya devam edelim. Çünkü yumuşak lastikleri hala ezilmemiş. Hala güçlü durumda. Ve birbirimizle mücadele ederek aslında yavaşlıyoruz. Arkadakilere pek yaklaşmamamız lazım.
Biraz çarptık. Evet. Burun kırılmasın. Burun çok önemli. Ön kanatların kırılması yarışımızın bitmesi anlamına gelir. Russell'dan kopmak üzereyiz. on birinci turda gireceğiz. Ama lastiklerimiz bayağı iyi durumda be. Düşündüğümden daha iyi yani. Yani Lando Norris'in tekerleri eskidiği için yavaşlamaya başladı artık. Ve onun arkasında kala kala bataryamız da bayağı bir iyileşti.
Overtake button a bit more.
O da bataryasını kullanıyor. Önde kalmak istiyor. Russell'a D R S'i kaybettirdik. Bir sonraki alanda belki geçebiliriz. Ama D R S'i yok. Geçelim onu. Böyle ilk sola kıracak, sonra sağa kıracak viraj. O yüzden şöyle bir ve ikinci virajlar önemli.
Okay, good work. Great pass.
Russell'la aramızda bayağı bir var zaman. Ee, tekerlerimiz de çok iyi bir performansta olduğu için bayağı iyi bir koruduk şu ana kadar. Yani görüyorsunuz yumuşak lastikler benim önümde tutmaya çalış, durmaya çalıştıkları için bayağı bir eskidiler. Biz de şimdi pite girmeden önce onlarla aramızdaki farkı iyice açalım. Böylece pite girdiğimizde daha önde bir avantajlı oluruz ve birinciliği almaya çalışırız. Ulan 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 ulan. Ama yumuşak lastiklerle tek pit stop yapmak tabii ki orta lastiklere göre çok zor. Oyunda çünkü yumuşak lastikler bayağı kötü. Sadece sıralama turlarında işe yarıyor genelde. Ya da böyle bir güvenlik aracı falan çıkarsa, çıkmıyor genelde. Çıkarsa o zaman geçersiniz. Yani o yarışın son beş altı turunda girilebilir. Şu anlık biz böyle devam edeceğiz. Lando Norris'e iki nokta tam iki saniye fark atmışız. Lastiklerimiz biraz eskimeye başlamış. Bataryamızı iyice kullanalım. Leclerc dört saniye yerimizde, pite girecek o. Ama gerçek hayattakinin aksine oyunda, e, yumuşak lastikler o kadar uzun gitmiyor. Ricciardo on altıncı. Çok yavaşlamış ya. Güzel. Pite giriyoruz. Verstappen bizi geçecek tabii ki ama biz daha yeni lastiklerle ona yaklaşmaya çalışacağız. Hadi çocuklar, hata yapmayın lütfen.
Okay, there seems to have been a problem attaching the right rear wheel.
Bak.
We need to try and put that behind us, and let's finish this race strong.
Aa! iki saniye kaybettik. Lando Norris'e o kadar kazandığımız bütün zamanı kaybettik şu an.
Up to speed now, let's get some heat into those tyres.
Önümüze geçti bak. Geldi önümüze. iki saniye atmıştık ona. Bir de ortalara geçmiş. Yandık. Çünkü sert lastikler ortalar kadar iyi değil. Lando Norris'in arkasında yapışıp yine aynı taktiği kullanmamız gerekiyor artık. Yapacak başka bir şey yok.
Lando Norris'in arkasında kalacağız. Perez'e yaklaştık. iki saniye kadar falan kazandık sanırım. dokuz saniye fark vardı aramızda. Tabii ki işimize gelir bu. Çünkü Lando Norris çok hızlı. Verstappen üç nokta altı saniye, Leclerc iki saniye. Biz çok zaman kaybettik ya. O kadar zaman kaybetmememiz gerekiyordu. Lando Norris'e iyice yaklaşalım biz. Bunun arkasında takılalım birkaç tur. Pite girdi Perez. Üçüncü sektörü mor yapabildik. Sürekli böyle birinin arkasında olunca oyun tabii çok güçlü oluyor. D R S trenleri, E R S trenleri hepsi var gerçek hayatta. E-Spor'da da var. Ama e-spor'da böyle öndeki adam sürekli batarya ile sizi arkasında tutamaz. Yani yarım turda bir bitiyor bütün bataryanız. Onun yerine birbirlerine geçip geçip arkadakilere uzaklaşıyorlar. Bizde öyle bir şeye gerek yok. yüzde doksan, yüzde seksen bataryamız var. Bu şekilde dolup artık son turlara doğru geçip gideceğiz onu ve birinci olmaya çalışacağım. Birinci olmak şu an bizim şampiyonluk adına çok önemli. on sekiz puan alabiliriz şu anlık. Eğer birinci olursak yirmi beş puan ve Lando Norris'i geçip birinciliği ele alırız. Bakalım. Yani araç bayağı iyi çıktı ya. Bundan daha iyi çıktı. Çok iyi. Sadece D R S'le geçebilir miyiz? Biraz da batarya kullanalım. Buna yer bırakalım.
Nice work, mate. That brings you up a place.
Güzel. Birinciliği elde ediyoruz. on yedinci turda. Tabii orta lastikler de yavaşlamaya başladı. Çünkü yedi turluk şu an lastikleri. Biz altı turluk ya lastiklerimiz var ve biz sert lastiklerdeyiz.
Just so you know, we're getting some strange readings from a couple of the sensors.
Lance Stroll yarıştan çekildi.
So I don't think you need to be worried, just some bad data.
Kaza mı oldu acaba?
So keep doing what you...
Lando Norris'i bırakıp geçtireceğim zaten az sonra. Şimdi değil. Şimdi geçsin. Geç. Geçsin çünkü biz önde çok batarya harcıyoruz. Yani dayanamıyoruz. Görüyorsunuz Leclerc hemen sıfır nokta beş saniye yaklaştı bize. Hani üçüncülüğe de düşmeyelim. Norris'in arkasına takılmaya devam. Verstappen dördüncü kaldığı sürece çok iyi olacak bizim için.
The car behind is dropping back by about three tenths a lap. Well done.
Oh. Daha iyi bir kalkış elde ettik. Savunuyor. Oğlum niye savunuyorsun? Geçmeyecektim ben bunu. Kendini sıkıştırdı. Bir sıkıntısı mı var? Birden bir saniye fark oldu aramızda. Tekerlerinde bir sıkıntı var zaten, onu biliyoruz da birden bu kadar yavaşlaması çok komik.
Önemli değil. Artık D R S'imiz de olmadığı için birinciliği böyle koruyabiliriz. Evet, orta lastikleri çok eskidi onun ya. Bizim sert lastiklerimiz çok güçlü. Birinci olacağız ya. Birinci olma şansımız çok yüksek. Daha ikinci yarıştayız ve ikinci sezonumuzda bunu yapabiliyoruz. Yani zorluk aynı. Sadece Kick aracı çok kötüymüş ya. Kick aracı berbatmış. Yumuşaklardan ortalara geçmek pek iyi bir strateji değil Arabistan pistlerinde genelde. Hani Jeddah'ta zaten aynı şekilde. Bahreyn çok sıkıntı. Bahreyn'de genelde iki pit stop yeterli oluyor. Tekerlerimiz eskimeye başladı hissediyorum. Performansta biraz düşüş var. İyice gaza basma vakti. Tamamen kullanalım lastikleri, iyice pert edelim. Çünkü yarış bitmek üzere. Hata yapmadığımız sürece sıkıntı olmaz. Kazanmak üzereyiz. üç nokta üç saniye fark var aramızda. Lando Norris'le son tura girmek üzereyiz artık. Şu ana kadar iyi yarıştık. Verstappen e, sert lastiklerde sekiz nokta iki saniye gerimizde bizim. Podyuma çıkmak isterdi ama çıkamadı. Bugün performansı pek iyi değil. Red Bull zaten demiştim size sezonun başında da çok yavaş bir takım. Neden bilmiyorum ama çoğu parçayı yenilememişler. Aynı bizim şu anda olduğumuz Racing Bulls takımı gibi. Yani hiçbir yeni regülasyona, yeni sezona girerken hiçbir parçayı korumamışlar. Bu da ba- bayağı bir parçalarının güncellemelerinin gitmesine sebep olmuş. Onun aksine McLaren çok fazla parça saklayıp Aston Martin gibi bir ve ikinciyi koruyorlar ama yani bence, e, McLaren Norris yanlış strateji kurbanı oldu bugün.
Concentration and let's bring it home.
Yani sert lastik, yumuşak lastiklerle başlayıp orta lastiklere gitmek bu yarış için imkansız ya. Yani orta lastikler o kadar uzun gitmiyor. Zaten önceki sezonda bir kaz-, bir defa kazanmıştık sanırım. Şimdi de kazanma şansımız çok yüksek. Ama bu sefer tamamen dominasyon yaptık. Yani önceki sezon gibi Alonso arkamızda değil. O da Avusturya'da kazanmıştık. Red Bull Ring'de belki bu sezonda kazanabiliriz. Artık aracımız biraz daha güçlenmeye başladı. Artık son tur bitmek üzere, yarıladık. Lando Norris dört nokta üç saniye. Leclerc yedi nokta sekiz saniye gerimizde. Verstappen onu geçmeye çalışacaktır. Çünkü aralarında fark çok az ama o uzaklık ona yetmez. Böylece Jeddah yarışını birinci tamamlıyoruz. Dördüncü başlamıştık.
Yes, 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 guys, yes!
Evet.
Come on,
Zorlu bir yarış değildi. Güzel strateji kurduk. Lando Norris'in bizi taşımasına izin verdik. Yani o trene girmeseydik bu yarışı kesinlikle yapamazdık. Normalde başkasının arkasında kalmıyordum ben. Hep geçip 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 gitmeye çalışıyordum ama asla o işe yaramıyor. Bataryanız çok hızlı bitiyor. yirmi altı puanı eve götürüyoruz. Çünkü bir puanda en hızlı turu attığımız için ya eğlenceli bir yarıştı. Evet, bu yarışta böyleydi. Yeni güncellemelerimiz gelecek mi? Hemen bir bakalım. Hani daha var? Intercooler. İç aracın, evet, o da geldi. Aracımız bayağı bir güçlenmiş olması gerekiyor. Ee, bir sonraki yarışımız Avustralya'da olacak. Albert Park'ta yarışacağız. Benim de sevdiğim bir pist. Ee, Alpine'i geride bıraktık. Haas düşmüş aşağı. Ee, size şeyi de göstereyim. Evet, şu anda tam kırk dört puanla eşitiz Lando Norris'e. O yüzden ikinci görünüyoruz ama aslında birinciyiz. Visa Cash App'te ikinci olduk. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.